Bunu bir pazarlık süreci olarak değerlendirenler var. Bu bir pazarlık süreci değil. Barışsal çözüm dışında başka bir seçenekleri kalmadı. Tolerans tanınamaz. Diyorlar ki böyle bir çözüm süreci konuşulurken, örnek veriyorum, bir karakol baskını oldu veya bir e, sıkıntı meydana geldi. Burada ne yapacak devlet? Eskiden ne yaptıysa aynısını yapacak. Karakol baskınına karışmadıysa, örgütte sadece üyeliği varsa etkin pişmanlıktan faydalanıp örgüt iç tüzüğünden, örgütten bahsederek, yani savcıya belli doneler, dosyanın selameti açısından bazı doneler verince zaten bir ceza almayıp normal hayatına devam edebiliyordu. Biz değişen dünya düzeninde artık masada oturan değil, masayı toplayan, masayı kuran tarafız.
Kıymetli izleyenler, yeni bir video ile karşınızdayız. YouTube kanalımı takip edenler Buket Nurşah Tekışık'ı tanıyor. Kendisi hukukçu. Kendileriyle genelde hukuk meselelerini konuşuyorduk ama Türkiye meselelerine de biraz girelim dedik. Çünkü e, Türkiye'nin meselesi bir yandan da hak, hukuk, adalet meselesi sadece Türkiye içinde değil. E, bölgesel konular, terörsüz Türkiye, e, dış politika, içerideki yansımaları, davalar, neredeyse tamamı aslında bir hukuk, bir hak meselesi. Buket Hanım, bizi ağırladığınız için teşekkürler.
Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkürler. Şimdi neyle başlayalım? Aslına bakarsanız terörsüz Türkiye süreciyle ilgili e, genel bir düşüncenizi alayım. Ondan sonra işin komisyon tarafı var, e, bölgesel meseleler var, bir sürü ayağı var, onları konuşalım.
Hı hı. Yani öncelikle şöyle, bunu bir pazarlık süreci olarak değerlendirenler var. Bu bir pazarlık süreci değil. Zaten biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde olan bir durum. Sayın Bahçeli'nin burada yol açması, burada M H P kültüründen aslında çok uzak bir konuşmayken Sayın Bahçeli'nin burada bir sorumluluk alarak, ilerleyerek ve bunu bir yük olarak da görülebilir aslında devlette. Bunu bir yük olarak alınması, Cumhurbaşkanı buna destek vermesi derken terörsüz Türkiye yeni bir açılım süreci olarak da değerlendirilebilir bu. Böyle terörsüz bir Türkiye, bölgede güçlenme, biliyorsunuz İsrail, Orta Doğu, dünyanın gözü Orta Doğu'nun üzerinde şu an. Bu şekilde atfedebiliriz.
Ya aslında Sayın Bahçeli bu çıkışı yaparken kendi tabanını da tehlikeye attı. Yani oy tabanını kaybetme pahasına e, adeta elini değil vücudunu bu taşın altına koymuş oldu. Mesela Milliyetçi Hareket Partisi tabanı için bu aslında bu açılım çok hoş karşılanacak bir açılım değil ama Türkiye'nin terörsüz bir ülke olması herhalde başat e, konu ve Sayın Bahçeli Önce kendisini veya partisini değil, milletini ve devletini mi önceledi diyorsunuz?
Yani şöyle, sınırlarımız tehlikedeyken kendi iç dünyamızda öncelikle bir barışın meydana gelmesi gerekiyor. Bunu da nasıl sağlayabiliriz? Ee, belli partilerle aynı noktada birleşerek e, barış sağlanılabilir. Bunun için de Bahçeli bu adımı başlattı. E, kendisine de çok teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan. E, çünkü dışta bir tehlike var ve Sayın Cumhurbaşkanı o zaman Bahçeli açıklama yaptığı zaman e, bütün e, haberlerde olsun, bütün röportajlarında olsun aynı şeyi vurguladı. Sınırlarımızda bir problem var, sınırlarımızda bir tehlike görüyoruz. Burada devlet aklı dediğimiz şey, e, sistem burada işliyor. Yani devlet aklı vardır dedik. E, Bahçeli'ye güvendiği insanlar hani e, neden böyle bir şeyin altına, hani taşın altına neden elini koyuyorsun? E, ve Bahçeli için büyük bir atılımdı bence.
Evet. Ee, ama hani bir anda Devlet Bahçeli'nin söylemesiyle ya da Abdullah Öcalan'ın karar değiştirmesiyle olmadı değil mi süreç? Silahlı kuvvetler, MİT, emniyet.
Hayır, değil. Tabii ki burada dışişlerinin e, Suriye'deki temaslarını da düşünürsek, e, burada MİT zaten silahlı kuvvetleri oldukça e, baskın geldi.
Hı hı.
Artık karakol baskınlarını duymadık son zamanlarda farkındaysanız.
Tabii yok.
E, zaten belli bir aşamaya gelinmişti. E, eski Dışişleri Bakanımız e, zaten e, eski değil, MİT Başkanı'ydı.
MİT başkanıydı. Evet.
E, dolayısıyla çok güzel adımlar da bulundu yani. Yani başka bir seçenekleri kalmadı zaten barış, barışsal çözüm dışında başka bir seçenekleri kalmadı.
Yani ya aslında iki tercih var. Ee, ya kaybedeceğin ve hiçbir zaman üstten üstün gelemeyeceğin bir düşmana karşı mücadele etmek.
Savaşa kaybedeceğin savaşa gireceksin. Hı hı.
Ee, ya da onun artık düşman olmadığını ve bölgesel tehlikelere karşı, siz bahsettiniz az önce İsrail dediniz, emperyalist müdahalelere karşı ee, Türkiye ile birlikte hareket etmek herhalde.
Hı hı.
Abdullah Öcalan da böyle düşünüyor.
Yani şöyle, e, İmralı'nın tavrı açık. Burada bir federasyon söz konusu değil. Burada bir özerklik söz konusu değil. Bir bağımsızlık söz konusu değil ki zaten biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde DEM Parti'nin parti bile olarak e, ismini değiştireceği Cumhuriyet kavramının böyle bir partide bulunması bile bence büyük bir adım onlar için.
Hı hı.
E, ben barışın sağlanacağını düşünenlerdenim. E, şöyle ki önceki halk şununla karıştırıyor. Önceki süreçler gibi devam edecek. Önceki süreçleri de biliyoruz. Yani açılım süreçlerini yarıda kaldı. Sonra bir karakol baskınıyla bu süreç iptal edildi. E, tekrar silahlanma oldu. E, silah bıraktılar dediler. Mesela şu an bırakılan e, gerçek silahlar bırakılmadı biliyorsunuz. Burada sembolik bir silah bırakma töreni oldu ama daha önce böyle bir tören de görmedik yani.
Hı hı.
Dolayısıyla bence belli bir aşamaya gelindi ve bence terör diye bir şey bizim ülkemizde kalmayacak. Kesinlikle kalacağını düşünmüyorum.
İnşallah. Şimdi tabii Süreç ilerliyor. Silahlar da yavaş yavaş bırakılıyormuş. Yani o süreç devam ediyormuş.
Hı hı.
O sembolik sürecin devamı geliyormuş. Ha burada bir yandan silahlar bırakılacak, bir yandan da meclis çatısı altında bazı düzenlemeler yapılacak.
Hı hı.
Ee, bir komisyon kurulacak.
Evet.
Tahmini olarak otuz beş kişilik bir komisyon kurulması, on iki on üç AK Partili'nin, yedi C H P'linin olması vesaire e, öngörülüyor.
Hı hı.
İYİ Parti katılmayacağını söyledi. Mesela DEM'den üç kişi katılacaktı.
Hı hı.
Ee, İYİ Parti katılmazsa belki orada sayı artacak vesaire. İşin teknik kısımları belli.
Hı hı.
Ama e, önemli olan muhtevası. Mesela orada DEM bir şeyler istiyor.
Hı hı.
E, neler istiyor? Mesela dağdaki teröristlerin e, affedilmesini istiyor.
Hı hı.
Herhalde orada silaha bulaşmamış ya da terör eylemine bulaşmamış olanlar kastediliyor.
Hı hı.
Ya da içeride terör örgütü sempatizanı olanlara bir af bekliyor.
Hı hı.
Mecliste bunlar mümkün mü ya? Hukuki olarak soruyorum.
Yani şöyle, e, yasalar bellidir. Türk Ceza Kanunu kapsamı da gayet nettir. E, burada bir, e, tolerans tanınamaz. Şöyle tanınamaz. İşte diyorlar ki böyle bir çözüm süreci konuşulurken, örnek veriyorum, bir karakol baskını oldu veya bir, e, sıkıntı meydana geldi. Burada ne yapacak devlet? Eskiden ne yaptıysa aynısını yapacak. Burada demiyor ki aman siz bize saldırın, e, biz size karşılık vermeyelim. Devletin böyle izlediği bir politika söz konusu değil zaten.
Önceki çözüm süreci gibi süreç devam ederken kimse kimseye karışmasın, herkes istediğini yapsın durumu yok.
Hayır, yok. Kesinlikle yok.
Bu sefer başka bir durum var.
Yani şöyle, e, zaten, e, Hakan Fidan'ın konuşmalarından da anlayacağınız üzere bunu Suriye'de de yaptılar mesela. Biz mesela Suriye'nin yanındayız mesajını çok net Cumhurbaşkanı Kıbrıs dönüşünde bile verdi. Dolayısıyla burada ne anlamak gerekiyor? Türkiye tüm, e, gerek MİT'iyle, gerek silahlı kuvvetleriyle, gerek siyasi faktörleriyle savaş meydanında, e, hazır bir biçimde bekliyor yani. Olacak bir saldırıyı da meşru müdafaa kapsamında karşılık vereceğini düşünüyorum ben.
Aslında biz birçok yayında e, şey yaptık. Bu süreci analiz ederken devletin bir tavrı vardı dedik. E, örgüt silah bırakma, terör faaliyetinden vazgeçme, e, kollarını feshetme yoluna girdikçe ve bunları yapmaya devam ettikçe devlet de bazı e, toleranslar tanıyacak.
Hı hı.
Yani bazı yasalar çıkacak, bazı insanlar belki affedilecek, bazı e, yollar açılacak, siyaset yapma yolu açılacak.
Hı hı.
Mesela DEM Parti bugüne kadar ittifak yapılamayan, yapılınca aman cıs denilen, e, bir mecliste bir yasa çıkacak, iktidar da muhalefet de görüşemiyor. DEM Parti'nin o kadar milletvekili var.
Hı hı.
Yani terörle iltisak konusunda kimsenin yaklaşamadığı bir parti.
Evet.
Herkes suçluyordu. Ama şu an DEM Parti işte adını değiştirmekten, Cumhuriyet adını koymaktan, bir Türkiye Partisi olmaktan, yani siyasetin alanı genişliyor, meşrulaşıyor.
Büyük bir atılım yaptı.
Burada mesela bu adımlar atıldıkça, silahlar bırakıldıkça, terör bittikçe E, sonuçta orada dağda olan teröristlerin de bir şekilde ya evine dönmesi ya bir yere gitmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Devlet bunlara da çözüm bulacak. Onun yeri meclis değil mi?
Evet. Yani şöyle, şu an diyelim biri, eee, çözüm sürecinden önce de olsa zaten bunlar da yine Türk Ceza Kanunu kapsamında belliydi. Etkin pişmanlık dediğimiz yolsuzluk davalarında mesela itiraflarla birlikte aldığımız şey burada da öngörüp burada da uygulanılabilirliği vardır.
Hı hı.
Şöyle ki, eee, her, eğer herhangi bir karakol baskınına karışmadıysa, örgütte sadece üyeliği varsa etkin pişmanlıktan faydalanıp örgüt iç tüzüğünden, örgütten bahsederek yani savcıya belli doneler, dosyanın selameti açısından bazı doneler verince zaten bir ceza almayıp normal hayatına devam edebiliyordu.
Hı hı.
Bu süreç bu şekilde devam edecek şu anda da.
Şu anda da şu anda da örgütün fesi olduğu için örgütün detayına dair bir bilgi vermesine gerek kalmıyor.
Hı hı. Yok, bunlara da gerek kalmayacak. Hı hı.
Pişmanım dediği zaman eğer birini öldürmemişse, bir silahlı eyleme karışmamışsa herhalde e, bir orada infaz indirimi, bir hani onun evine dönebileceği ya da en azından yargılanıp e,
Hı hı. Hı hı. Cezasının Evet, evet.
cezasının indirime uğrayabileceği bir yöntem mecliste bir yasayla çıkarılacaktır.
Evet.
Ki zaten terör örgütünün olmadığı yerde çok sert bir terörle mücadele yasası da sadece özgürlükleri kısıtlar aslına bakarsanız.
Evet.
Yani terörün olmadığı yerde. Yani Norveç'te böyle büyük bir yasa göremeyiz.
Bir yasa göremeyiz veya böyle büyük bir yaptırım göremeyiz.
Ama biz mecburduk değil mi? Biz neler yaşadık?
Mecburduk. Yani, eee, şehit annelerimizin buradan ellerini öpüyoruz. Onları, ımm, şehitlerimizi saygıyla, minnetle anıyoruz. Hepsinin mekânı cennet olsun ama bu süreci böyle noktalamak herkesin açısından en iyisi olacaktır. Daha çok evlatlarımız ağlayacak, daha çok anne ağlayacak ve ülke olarak çok geride kalacağız. Biz şu an değişen dünya düzeninde belli bir konuma sahibiz. Bunu inkar edenler olacaktır, muhalefet burada bir şeyler söyleyecektir ama, eee, biz değişen dünya düzeninde artık masada oturan değil, masayı toplayan, masayı kuran tarafız. Bunu artık kabul etmeleri gerekiyor. Bunu kabul ettiklerinde zaten, e, terörün burada yapılanmasının olmayacağı, biz iç, e, savaşla ya da içte bir problemle uğraş-, uğraşırken dışarıya etkili olamayacağımızı anlamaları gerekmektedir. Ve DEM Parti'ye gelince de, e, DEM Parti bence şu an en aktif, e, siyasi rolünü oynuyor yani. Şu ana kadar geçmişten günümüze isimleri birçok kez değişti DEM Parti'nin. Bence siyasette en aktif zamanında şu an DEM Parti.
Aslında önemli bir şeye bahsediyorsunuz ve aslında Cumhurbaşkanı'nın Kızılcahamam kampındaki Türk-Kürt-Arap İttifakı diyerek o dediğiniz Türkiye artık masa kuran rolünü bir bölgesel liderlik ve bir bölgesel projeksiyon sunuyor Cumhurbaşkanı Türk-Kürt-Arap İttifakı diyerek.
Evet.
E, geçtiğimiz on beş Temmuz'da yaptığı konuşmada da e, dünyanın artık tek kutuplu veya iki kutuplu düzeni yıktığını ve bunun bir daha olmayacağını, artık çok kutuplu dünya düzeninde Türkiye kutup başı olma rolünü, dediğiniz gibi hani mesela bölgesel kutuplar, bölgesel güçler, o güçlerin en tepesinde bir rol olması gerektiğini söyledi.
Evet.
Aslında dediğinizi biraz teyitliyor.
Evet. Yani şöyle, Suriye'nin konumuna baktığımızda neden Suriye'yi parçalamak istiyorlar ve Sayın Cumhurbaşkanımız neden Suriye konusunda bu kadar dik duruyor? Çünkü burada t-, sınırımıza yaklaşan bir tehlike olacak. Burada İsrail, evet.
İsrail.
Ve biliyorsunuz, e, senelerden beri hani, e, süregelen yapıya baktığımızda İsrail'le anlaşamıyoruz. İsrail'le hani, e, politik oyunlar oynanıyor ama İsrail bizim ezelden beri düşmanımız gibi görüyoruz. Bizi kendimize tehlike olarak görüyoruz ama artık şu var, onlar bizi kendine tehlike olarak görüyor. Çünkü Suriye'ye yanaştığında bizim gerçekten fiziki olarak da cevap vereceğimizin bence İsrail çok fazla farkında ve o değişen dünya düzeninde, e, Orta Doğu'da şu an, e, yönetici konumundaki ülke bence Türkiye ve İsrail bundan oldukça rahatsız ve hatta bazı, e, gazetecileri var, okuyorum yazılarını. Oradaki Osmanlı İmparatorluğu'nun tekrar canlanacağını, toprak genişlemesine gidileceğinden, e, bunlardan tedirgin olduklarından bahsediyorlar ve bence, bilmiyorum, inşallah o günleri de görürüz, bence Türkiye toprak genişlemesine gidecektir.
Yani siyasal bilimciler, stratejistler şunu söylüyor. Artık bir ülkenin topraklarının genişlemesi değil, nüfuzunun genişlemesi aslında toprak genişlemesidir.
Hı hı.
Yani eskiden imparatorluklar dönemiydi. Büyük topraklara sahip bir devlettik.
Hı hı.
Şimdi sonra ulus devlet olduk şu anki topraklarımıza. Ama mesela Türkiye'nin şu anda ulus ötesi bir yapısı olduğu. Nerede? Libya'da üssü var, Suriye'de üssü var, Somali'de üssü var, Afganistan'da üssü var. Dünyanın farklı noktalarında üssü var ve bunda güçlü askeri teçhizatlar var. Aslında oraya toprak genişletmek değil, orada nüfus sahibi olmak. Orada şirketlerin var, firmaların var, Afrika'da işbirliği anlaşmaların var, Irak'la kalkınma yolu, belki Orta Asya'yla Zengezur, Türk Devletleri Teşkilatı. Aslında toprak genişletmeye gerek yok. Bugün belki de bunu yanlış düşünüyoruz. Türkiye topraklarını genişletiyor zaten. Türkiye dün e, Kuzey Irak'ta düşmanken, sınırdan burnunu uzatamıyorken bugün Kürt bölgesel yönetiminin kararlarına etki edebiliyor.
Hı hı.
Libya'nın kararlarına etki edebiliyor. Doğu Akdeniz'de petrol, doğalgaz arayabiliyor. Aslında bu dediğiniz süreç başladı. Sadece adı toprak genişletmek olmayacak, yeni bir şey olacak gibi görünüyor.
Değil, evet. Yeni Türkiye dediğimiz yapılanma bu zaten. Türkiye yüzyılı dediğimiz yapılanma bu zaten. Ee, yani biz neden Suriye'de dimdik duruyoruz? Bunu insanlar düşününce algılayacaklardır. Sonra diyorlar ki işte içte bir problem var. İşte ya burada sen, e, demle oturmazsan bir kardeşlik, bir Türk, Kürt, Laz, Arap, bunların ayrımını yaparsan, sen kendi içinde problem yaşarsan sen dışta dik duramazsın. Bunlar bu sefer seni iç meselenden vuracaktır.
Hı hı.
Böyle düşünüyorum ben.
E, Yani terörsüz Türkiye'nin sebebi de bu aslına bakarsanız. Yani Türkiye ne zaman başını kaldırmaya kalksa İran terör, terörü kullandı, İsrail terörü kullandı, Amerika terörü kullandı, Suriye terörü kullandı.
Artık kullanabilecekleri bir şey de olmayacak.
E, çok önemli. Terörsüz Türkiye demişken bu sadece e, P K K ile başlamadı. FETÖ ile mücadeleyle terörsüz Türkiye başladı.
Tabii ki.
Farkındaysanız Türkiye'nin her atılım yapacağı dönemde FETÖ'cü hainler devlet içinden bunları sabote etti. Bir önceki çözüm süreci de öyleydi.
Evet.
FETÖ'cü hainler bunları yaptı. FETÖ ile mücadelede yeni şeyler ortaya çıkıyor. Mesela Hakmar Tatbak operasyonu yapıldı.
Evet, sahibi C E O'su.
Ne, ne, neler neler çıktı kasasından.
Evet.
Fethullah Gülen'in yazdığı mektuplar, cevşenler, e, onun bütün mal varlığını FETÖ'ye vermesi gibi. Hala evet, yani hala Fethullahçılar Türkiye'de faaliyet yürütüyor gizli gizli.
Açıklamaları da akıl alır gibi değildi.
Bu operasyonların önemi ve devamlılığını konusunda görüşlerinizi merak ediyorum.
Yani şöyle, bence devam gelecektir temizlenene kadar. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu defalarca kez dile getirdi. Eee, tamamen FETÖ gibi bir, eee, yapılanma bitene kadar, tamamen sonu gelene kadar. Eee, bunlarda da mesela itirafçılar oluyor. Bunların kendi içerisinde de mesela kaçaktı, bulunamıyordu. Yakalananlar var, söz, bunlar söz konusu. En ağır cezalarla zaten karşı karşıyalar. Bugün Marmara Cezaevine baktığımızda, bugün Ankara Sincan Cezaevine baktığımızda bu gibi mahkumları oldukça fazla görebiliriz. Yani bence devlete, e, ihanetin affı olmaz ve on beş Temmuz'da, e, yani bu hain darbe girişimine, e, canını veren, yani vatandaşlarımızı izledik o zaman. E, ben burada değildim, Kıbrıs'taydım ama ben de olsaydım ilk önde koşacaklardan, e, biri olurdum. E, kötü bir zamandı ama millet bunun da altından kalktı. E, zaten bu süreci atlattıktan sonra, yani on beş Temmuz'u atlattıktan sonra, e, onların zaten, e, şey, heyecanlarının, böyle istikrarlarının kırıldığını, e, tamamen yapılanmanın, e, azaldığını düşünüyorum.
Ama tabii hücre tipi yapılandıkları için yeni hücreler sürekli ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Daha geçtiğimiz gün e, ordunun içinde bir sürü muvazzaf asker gözaltına alındı ve tutuklandı.
Evet. Hı hı.
Yani ordumuzun içinde bile hala bu yapılanma var. O yüzden e,
Kendilerini gizlemeyi çok iyi başarıyorlar. Çünkü küçüklükten yetiştiriliyorlar. Yani, e, eski örgüt yapılarına baktığımızda bu kimliğine bürünüyorlar.
ve hep Atatürkçü Kemalist kimliğine bürünüyorlar.
Mesela bakıyorlar bazı X hesaplarında ben bakıyorum Atatürk ön plana atmış ama bak bakıyorsun Fethullah Gülen güzellemesi yapmış. Yani onun FETÖ'cü olduğu çok belli oluyor. Çünkü ülkede anlaşılmayan, yani, e, Sayın Erdoğan'ı Atatürk düşmanı gibi atfediyorlar. Bu şekilde, e, bir yapıya çekmeye çalışıyorlar. Hayır, herkes, e, Atatürk'e bu ülkede saygılı olmak zorunda. Herkes Atatürk ilkelerine bağlı olmak zorunda. Bize bu cumhuriyeti kim kurdu? Mustafa Kemal Atatürk.
Valla şeyi söyleyeyim, yani Atatürk'ü koruma kanunun işletilmesi konusunda şu anki hukuk sistemi kadar şahin bir hukuk sistemi Türkiye tarihinde yok bence.
Hı hı. Yok, evet, yok.
Çünkü hani diyorlar ya AK Parti yargısı, Cumhurbaşkanlığına bir laf söylüyorsun hemen alınıyorsun. Vallahi ondan daha hızlı Atatürk'e laf söyledin mi alınıyorsun.
Evet.
Bir tweet attığından alınıyorsun. Ama bunun sebebi AK Parti yargısı olması değil. Bunun sebebi e, bu konuda yargı sisteminin hassas olması. E başta da Erdoğan var. Yani demek ki hassasiyet iktidarda da var bu konuyla alakalı.
Tabii ki de var. Ya bunu farklı çarpıtmak istiyorlar. Çünkü halka yansıtılması istenilen şey bu. Muhafazakar kesimle diğer kesimi birbirine karıştırmanın en güzel formülü nedir? İşte şapkayı çıkardı, işte yeni bir kanun getirdi, yeni bir yenilik yapıldı.
O kadar geriye gitmeyeyim.
Diğeri başörtüye, <chuckles> biri başörtüye işte, başörtülü insanlar alınmadı.
Leman Hı hı.
Dolayısıyla burada bir kutuplaşmaya çekmeye çalışıyorlar ama Leman'ı da evet unutmamak gerekiyor.
Leman daha yeni. Şimdi e, herkes atlıyor Suriye'deki bu Süveyda'daki Dürzilerle Arap aşiretlerinin çatışması nereden çıktı?
Hı hı.
Bir tane Dürzi e, din adamının peygamberimize hakaret ettiği ses kaydının sosyal medyada yayılmasıyla ortaya çıktı.
Yayılmasıyla evet. Hı hı.
Yani sonra yalanladılar, malanladılar ama e, sonuçta iç savaş oradan, yani iç savaş orada tekrar alevlendi.
Hı hı.
Yani Türkiye'de bu tutmaz. Niye tutmaz? Türkiye bir devlet. Türkiye egemen bir devlet ama Suriye egemen bir devlet değil.
Hı hı. Değil.
Bugün daha sabah saatlerinde Suriye resmi olarak Türkiye'nin kendisini savunmasını istedi.
Hı hı.
Askeri olarak Türkiye gel bizi savun dedi. Bu durumda bir devlet. O yüzden bu konularla ilgili de görüşünüzü merak ediyorum.
Şöyle, Suriye e, Cumhurbaşkanı'nın bence bir an önce politik ilişkiler kurup e, bir an önce diğer devletlerle görüşmesi gerekiyor. Mesela Fransa'nın burada e, olumlu adımı, hani Suriye'nin yanında durması çok takdir edilesi bir durum. E, şu olabilir, e, hızlı bir şekilde Şara e, kendi e, politik hani görüşmeleri neticesinde kendi orada ofislerini açarsa, kendi e, ülkesini tanıtırsa e, bununla birlikte Suriye'yi büyük bir konuma getirebilir. Bunda da Cumhurbaşkanı çok büyük destek verdiğini görüyoruz zaten.
Hı hı. Bu arada bu savunma konusunda son bitirirken şeyi de söyleyelim. Bugün yine bir gelişme yaşandı. Eurofighter alıyor Türkiye Avrupa'dan.
Hı hı.
Ee, Eurofighter uçak.
Hı hı.
Ee, şimdi dünya öyle bir noktaya gidiyor da şu anda İ D E F iki bin yirmi beş fuarı var.
Savunma sanayi, evet.
Ee, Savunma Sanayi Fuarı ve yeni füzelerimizi tanıttık. Artık hava savunma sistemini kendimizin geliştirmesi gerekiyor vesaire. Gördük İran-İsrail çatışmasını, füzeler havada uçuştu. Ee, Suriye'de mesela hava savunma sistemi yok. Genelkurmay Başkanı binasını bombaladılar. Şu anda baktığımız zaman e, her şeyden önemli sanki savunma harcamaları ve orada işte Selçuk Bayraktar'ın, Baykar'ın, e, TUSAŞ'ın önemini tekrar anlıyoruz. Türkiye'nin savunma sanayindeki etkinliğini. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani Bayraktar takdir edilesi bir beyefendi zaten. Kendisinin burada hani Türkiye için yapmış olduğu fedakarlıklar, yapmış olduğu atılımlar, savunma sanayi neredeydi, nereye getirdi? Burada bence bizi izleyenlere de seslenerek bir soru yöneltebiliriz. Diğer yayınımızda bunun devamını getireceğiz çünkü muhakkak terörsüz Türkiye'nin. Şu an AK Parti iktidarda değil, C H P iktidarda olsaydı sizce savunma sanayi bu kadar gelişmiş olabilir miydi ve terörsüz Türkiye dediğimiz yapı şu an bu şekilde meydanda kalabilir miydi? Savaşı kazanabilir miydi?
Bu sorunun üstüne bir şey söylemeyeyim ben. Ee, bu sorunun cevabını yorumlara yazın.
Sizlerden bekliyoruz.
Yorumlara yazın kıymetli izleyenler. Ee, Buket Tekışık'la programlarımız devam edecek. Ama siz abone olursanız, videoyu paylaşırsanız, daha çok izlerseniz biz daha keyifli programlar yapacağız.
Mutlu oluruz.
Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.